How does it feel, Wayne, to stand on the very stones that ran with your parents' blood? Do you feel sad?
Bruce.
Full of rage? Or does that outfit help bury your feelings, hiding your true self?
You've become what you've always fought against, and I will stop you.
I have
Merhabalar Scroll T V izleyenleri, ben Aykut Göker. iki bin dokuzda büyük beğeni toplayan Batman Arkham Asylum'un devamı Batman Arkham City test merkezimize yerini aldı.
Why do you work alone, Batman? I believe you enjoy the loneliness.
Batman Arkham Asylum'un sonunda Kara Şövalye ile akıl hastanesinden kaçan tüm suçluları yakalamıştık. Tam işimiz bitti derken bu defa da Two-Face'in peşine düşmek üzere şehre doğru yola koyulmuştuk. İşte yeni yapım hemen hemen aynı noktadan devam ediyor. Bruce Wayne Arkham Akıl Hastanesi'nde yaşananlarla ilgili basın açıklaması yaparken kötü adamlar tarafından kaçırılıyor ve Batman Arkham City'deki serüvenimiz başlıyor. Yeni yapıma mahkumların arasında elleri bağlı olarak atılan Bruce Wayne'i kontrol ederek başlıyoruz. Neyse ki kısa süre içerisinde Alfred'le iletişim kurup Batman teçhizatlarımıza kavuşuyoruz ve ardından düşmanlarımızın peşine düşüyoruz. Peki listemizde kimler var? Joker, Penguin, Two-Face, The Riddler, mister Freeze, Hugo Strange, Harley Quinn ve Talia al Ghul yapımda karşımıza çıkacak kötü karakterlerden bazıları. Oyunda Nightwing, Robin ve Catwoman'ın da bulunduğunu müjdeleyelim. Hatta Catwoman'ı kontrol ederek görevlere katılmamız da söz konusu. Robin için ise D L C'yi beklememiz gerekecek. Hatırlayacağınız üzere ilk oyunun sonunda Two-Face'le bir randevumuz vardı. Yeni oyunda bu randevuyu gerçekleştirdikten hemen sonra Arkham şehri bize kalıyor. İsterseniz haritayı açıp yeni görevlere doğru gidebilirsiniz, isterseniz de yan görevlere uğrayabilirsiniz. Arkham City önceki oyunun haritasından bir hayli büyük ancak kafanızda dev bir şehirde olduğunuz hayali oluşmasın. Günümüzün en meşhur üçüncü şahıs görünümlü aksiyon oyunlarından Assassin's Creed'in haritaları Batman'inkilerle karşılaştırılamaz. Arkham City bu açıdan bakıldığında biraz küçük kalıyor. Her bir köşede çetelerin yer aldığı Arkham'da Batman'in dövüş tekniklerine bolca başvuruyoruz. Özellikle düşmanlarımızın görüşünü kısıtlamak için duman bombası atıp ortamdan uzaklaşmak ve yüksekten tekrar saldırmak bir hayli eğlenceli. Kendinizi gerçekten Batman gibi hissediyorsunuz. Dövüş sistemi ilk oyunla hemen hemen aynı ve Batman ardı sıra hatalar yapmazsanız adeta yenilmez. Üzerinizdeki teçhizatlar sizi hemen her durumdan kurtarıyor. Dövüş sistemine eklenen bir yenilik de ekranda çıkan tuş uyarıları. Doğru tuşa basarsanız o an hangi teçhizatı kullanmanız gerekiyorsa o aktif oluyor ve işinizi kusursuz yapıyorsunuz.
Görsel olarak bakıldığında yeni yapım bir hayli başarılı. Türünün konsollardaki en iyi örneklerinden olan Batman Arkham City, bilindiği üzere P C platformuna Kasım'da gelecek. Muhtemelen çözünürlük farkı, anti-aliasing, Nvidia PhysX gibi özelliklerle P C platformunda konsoldakinden daha da iyi görünecektir. Oyunun seslendirmeleri tıpkı ilkindeki kadar kaliteli. Özellikle ana karakterler son derece başarıyla seslendirilmiş.
Hiding your true self.
You become what you've always fought against, and I will stop you.
I have
Müziklerse Arkham Asylum'un da ötesine geçmiş. Bazen bir Christopher Nolan Batman'indeymişsiniz gibi hissedebilirsiniz.
just the beginning.
Why do you work alone, Batman?
Genel olarak baktığımızda Batman hayranlarının mutlaka oynaması gereken bir oyun olmuş Arkham City.
I believe you enjoy.
Hatta Batman'i sevmiyorsanız dahi oynadıktan sonra hayran olabilirsiniz.
I assumed that you thought yourself untouchable.
Looks like Batman himself is exiting the building.
Oyun severlere, özellikle de üçüncü şahıs görünümlü aksiyon oyunu tutkunlarına kesinlikle tavsiye ederim. Batman Arkham City yılın en iyisi olmaya aday.